Merhaba arkadaşlar. Bugün link kısaltarak para kazanabileceğiniz bir siteyi göstereceğim. Sitemiz ismi t r nokta link. Site yaklaşık dört beş yıldır var. Ben üç, üç yıldır sorunsuz ödeme alıyorum. Aldığım ödemeler gördüğünüz gibi ilk, ilk ödememi iki bin on sekiz yılında aldım. Siteyi o zamanlarda kullanmaya başlamıştım. Şu an sitenin minimum ödeme tutarı elli T L. elli T L olduğunda Papara hesabınıza anında çekebiliyorsunuz. Anında ödeme yapıyor. Ve site içerisinde etkinlik kısmı var. Burada ilk sıradaki üyele, üyelere ödül veriyorlar. Hediyeler burada yazıyor. Videonun açıklama kısmına koyduğum referans linkimden siteye üye olabilirsiniz. Referanslarınızın ka- kazancından belli bir oranda siz de kazanıyorsunuz.